Herkese merhaba. SnowRunner yeni bölümde BOAR aracıyla treni çekeceğiz. Şöyle işi hemen alıyoruz. Nerede? Şuradaydı. Bunu aktif ediyorum. Tren bu tarafta, buraya gideceğiz önce. Ondan sonra bu büyük araçla onu sürükleyeceğiz. Hızlanmaya başlayacak zaten çekerken. Bunun adı Boar da yani şey aslında Boar yani yaban domuzu. Rus yaban domuzunu işte Rusya'dan getirdik Amerika'ya. Amerikan lokomotifi çekmek için. Lastikler pek değişmiyor ya zaten bu kadar. Şimdi bir dakika, biz nereye gideceğiz önce? Şöyle. Hatta şuraya girelim biz. Daha kolay olur bizim için. Ondan sonra arkamıza bağlayıp bildiğiniz hani çekeceğiz treni. Bu diğer haritada. Arkaya birkaç kasa takabiliyorsun işte vinç falan ama hani çok bir şey takılmıyor. Yine de işinizi görür yani. Kokpit de böyleymiş. Şu arkada gördüğünüz rail section'lar tamir edilecek. Yani bu rayların belli bölümleri hasarlı şu an. Onları biz tamir edeceğiz daha sonra. Evet, ön dingilde yine aynı sorun var. Dizel lokomotif. Bunlardan Train Sim World 2'de bol bol var yani. TSW'yi söylemeye gerekirse sadece.
Şuradaki tomrukları alıp yük olarak kullanabilirsiniz. İki tane uzun tomruk var. Uzun mu? Ya uzun aslında bunlar ama medium da olabilir. Emin değilim şimdi. Evet, geldik. Lokomotif burada. Yakından bakalım. Arkasından çekeceğiz çünkü zaten vagonların direkt öne yapışacak böyle gittiğimizde. Ya bu raylar kullanılmıyor gördüğünüz üzere. Yani öyle bir olay oluşturmuşlar. Burası bakım yeri. Başlıyoruz. Hareket ediyor şu an ya. Var. Bir hareket var yani, görüyoruz. Biraz daha gidelim. Ve hızlanmaya başladı.
Yakıtım bitti ya o derece ya. Öyle bir çektim ki. Eze eze geliyoruz her şeyi. Tren hala kendi başına gidiyor şu an. Vagonlara vuracak muhtemelen de o görüntüyü kaçırmak istemiyorum. Aa, durmuş sanırım ya. Evet, durmuş. Trailer'da bunun bir de hareket ettiği bir sahne var. Baya baya trenin gittiği yani. O da sanırım tüm rayları döşedikten sonra ve hani orada da işte gerekenleri yaptıktan sonra vagonlar bindikten sonra yükleri orada gidiyor. Hareket etmeye başlıyor. Bu tren olayını evet çok güzel. Tekrar başlıyoruz. <laughs> Durursa işte böyle kalırsınız. Bu tren olayını şimdi modlayıp böyle kullanma olayı gelir mi göreceğiz. Tamam, hızlandı.
Yani modlayıp böyle kullanma olayı gelebilir. Kokpiti falan da iyi duruyor şu an. Birkaç böyle elden geçirilse. Yani sonuçta bir fizik var artık burada. Lokomotifin ve vagonların gidebileceği bir sistem var. Ray sistemi var. Hatta biz bunu kendimiz de inşa edebiliyoruz. Hatta vagonu biz de çekebiliyoruz. Yani lokomotifi biz de çekebiliyoruz. Bu güzel bir mekanik. Bunu modcular kullanmalı zaten ya. Ya da onlar belki ileride trenleri kullanabilir yaparlar, bilmiyorum. Ve evet, orada kaldı şu an. Görev bitti. Buraya işte o büyük ağaç gövdesini koyacağız. Ondan sonra bu tren hareket etmeye başlayacak. Tabii rayları da işte tamir etmemiz gerekiyor. Raylar zaten bu tarafta. Şu yolda raylar var. Çünkü zaten o tarafa gidiyor tren. Hasarlı raylar burada tam 6 tane var. Bunları tamir etmek zamanımızı alacak, onu söyleyeyim. Bir de power plant olayı var. Tabii bir de ne var? Tren departure var. Tren departure'da bu iki görevi yaptıktan sonra alabiliyoruz. Wisconsin Truck Trip'i de yaptıktan sonra tren hareket ediyor. Çünkü zaten yakıt istasyonu işte yakıt falan teslim et diyor. Yakıt istasyonu dediği yer de burası bu arada. Burayı aktif edeceksiniz. Ondan sonra trene yakıt doldurulacak. O şekilde bir de warehouse var burada. Oraya da işte ıvır zıvırları götüreceksiniz. Şu an Wisconsin Truck Trip Paper Factory'den sonra oluyor. Yani en son. Buraya zaten ne yapıyorsunuz? Unloading Zone'a işte selüloz taşıyorsunuz. Diğer haritadan, kağıt fabrikasından. Bir de Fallen Titans demiş. Zaten bunu da yapmadan işte zaten olmuyor. Bunu da yaptıktan sonra oynayabiliyorsunuz. Görüşmek üzere bir sonraki SnowRunner videosunda. Hoşçakalın.